Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. İpim orta kalınlıktan biraz daha ince, bebe yünü bu şekilde. Esasında ben ördüğüm büyük parçayı beyaz ipimle hazırladım. Yine aynı kalınlıkta bir ip. Burada zemin de beyaz olduğu için pembe iple göstermek istedim. Daha iyi anlaşılsın diye. Evet, şimdi modelimize geçelim. Şişlerimi de göstereyim. Şişlerim de 3,5 numara. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. Artı bir ilmek atıyoruz. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Arkaya attım. Bir ilmek düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpi arkaya attım. Burada 4 ilmeğim oldu arkadaşlar. 5. düz ilmeğimi örmeden şişimi aldım. İpi kendime doğru aldım. Bir ters, arkaya attım. Bir düz. İpi kendime doğru aldım. Bir ters, İpi arkaya attım. Başta 4 tane ilmeğim var. Aralarda üçer ilmeğimiz oluyor. Şimdi sıradaki düz ilmeği yine örmeden şişimi aldım. İpi kendime doğru aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. İpi arkaya attım. Sıradaki ilmeği örmeden şişimi aldım. İpi kendime doğru aldım. Bir ters, arkaya attım. Bir düz, yine bir ters, aradaki 3 ilmeği ördüm. Sıradaki düz ilmeği yine örmeden aldım. İpi aldım. İpi kendime doğru aldım. Yine bir ters, bir düz, bir ters, kenar ilmeğimi de ters örüp birinci sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada ters ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Burada bakın 3 ilmeğim var. Aradaki örmeden aldığım ilmeğim. Bu 3 ilmeği burada ters örüyorum. 1 2 3. 3 ilmeği ters ördüm.
Arada bir tane ters ilmeğim var. Bunu da düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Burada örmeden aldığım ilmeğim ortada. Kenardaki iki ilmekle birlikte sağında ve solunda 3 ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Ters ilmeğimi düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine 3 ters. Ortada örmediğim ilmeğim var. 3 ters ördüm. Sırada bir tane ters ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine 3 ters. İpi arkaya attım. Ters ilmeğimi düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Düz ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İki sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi modeli ikinci kez gösteriyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada düz ilmeğim var. Ters ördüm. Ters ilmeği düz ördüm. Yine düz ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Burada düz ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bu ilmeği ön yüzde hep örmeden alıyoruz. Arka yüzde de kenardaki ilmeklerle birlikte ters örüyoruz. Evet, ipi kendime doğru aldım. Arada 3 ilmeğim var. Düz ilmeğimi ters, ters ilmeğimi düz, düz ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Yine sıradaki düz ilmeğimi örmeden aldım. Yine düzleri ters, tersi de düz örüyorum bu sırada. İpi arkaya attım. Düz ilmeğimi örmeden aldım. Yine düz ilmeği ters, ters ilmeği düz, düz ilmeği ters. 3 ilmek ördükten sonra sıradaki düz ilmeği yine örmeden aldım. Yine düz ilmeği ters, tersi düz, pirinç yapıyoruz arkadaşlar arada. Düz ilmeği yine ters ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve yine burada bakın düz ilmeğim var. Düz ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Ters ilmeğimi de düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Dediğim gibi burada ortada örmeden aldığım ilmeğim var. Kenardaki ilmeklerle birlikte bu 3 ilmeği ters ördüm. İpi arkaya attım. Bir tane ters ilmeğim var, düz ördüm. Yine bu sırada 3 ters 1 düz örüyoruz.
Evet, sıramı tamamladım. Modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Bakın burada uzun ilmek, pardon, böyle örmeden aldığımız ilmeklerimiz biraz daha uzun oluyor. Düz ilmekler kendini belli etmeye başladı. Evet, daha iyi anlaşılması açısından modeli bir kez daha gösteriyorum. Aynı burada başta nasıl başladıysam o şekilde başlıyorum arkadaşlar. Başta kafası karışanlar olursa şöyle baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya attım. Düz ilmeği, pardon, ters ilmeği düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Yine düzü ters ördüm. Burada bakın örmeden aldığım ilmeğim var. Bu ilmeğimiz belli zaten. Bunu dediğim gibi ön yüzde örmeden alıyoruz. Arka yüzde de kenarlarındaki iki ilmekle ters örüyoruz. Evet, yine burada aradaki düzleri ters, ters ilmeği, ortadaki ters ilmeği de düz ördüm. Yine burada ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğim var, ters. İpimi arkaya attım. Tersi de düz ördüm. Yine sırada düz ilmeğim var, ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Yine örmeden aldım. Düz ilmeğimi ters, tersi düz. Yine düz ilmeğimi ters ördüm. 3 ilmeğimizi bu şekilde örüyoruz. Sırada örmeden aldığım ilmeğim var. Örmeden alıyorum. Yine bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Böyle aradaki ilmekleri düzleri ters, tersi de düz ördüm. İpimi arkaya atmıyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Düz ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya attım. Sırada ters ilmeğim var. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Burada üçlü ilmeğim var. Ortada örmeden aldığım ilmeğim. 3 ilmeği ters örüyorum.
Evet, 3 ilmeği ters ördüm. Ortada bir tane düz ilmeğim var. Düz ördüm. Yine bakın ortada örmeden aldığım ilmeğim var. Üçlü ilmek. 3 ilmeği de ters ördüm. İpi arkaya attım. Bir düz. İpi kendime doğru aldım. 3 ters. İpi arkaya attım. Bir düz. İpi kendime doğru aldım. 3 ters. İpi arkaya attım. Yine bir düz, bir ters. Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Bakın modelimiz kendini belli etti arkadaşlar. Beyaz ipimle denedim. Orada hiç anlaşılmadı. Bunda bile biraz daha zor anlaşılıyor. Zaten şu örmeden aldığımız ilmekler kendini belli etti. Ön yüzde de dediğim gibi örmeden alıyoruz. Arka yüzde de kenardaki iki ilmekle birlikte ters örüyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde.